Ve innel melâkete, şüphesiz ki melekler letedâ'u ecnihata, elbette kanatlarını gererler li talibil ilm. İlim tahsiline çıkan, o yola çıkan talebe için. Ama şimdi kız erkek karışık, başları açık, bacakları açık, o ona bakıyor, bu buna bakıyor. Böyle bir sistemde kızları erkek hocalar okutuyor, erkekler kızlar hoca, kadın hocalar okutuyor. Küllün fıkıhta haram olan, Kur'an-ı Kerim'in beyanlarına taban tabana zıt olan, müminlere söyle gözlerini yumsunlar, namuslarını korusunlar ayetlerini. İnanan kadınlara söyle gözlerini yumsunlar. E neden gözlerini yumacak? Hangi şeyden gözünü yumacak? Gözünü yumacak da gidip duvara mı vursun? Ona diyor erkeğe bakma, ona diyor kadına bakma işte. Kullil müminine yaguddu min absarihim. Nur suresinin ayetidir. Bu ayetler sırf bana mı indi ya? Bugünün bu Müslümanlarına bu cicili bicili başörtü giyen Müslümanlar var ya bizim. Bizim takım. Sonradan görme zenginler olmuşlar falan. E bunlar, bu ayetler hep bunlara inmedi mi? Kadınlar erkeklere el uzatıyor, kürek gibi erkekler. E hocan sana Hayrettin Karaman olursa kadın eli tutulur diyor. Kadın erkek tokalaşmak var diyor. Kainatın efendisi kadar tertemiz insan sallallahu aleyhi ve sellem bir kadına el vermemiş. Helal olmayan, nikahlısı olmayan bir kadına el vermemiş. E sen nasıl bu insanlara diyorsun ki bu memleketin durumu ortada, milletin gözü ortada, bakış açıları ortada, fitne fesat zamanı, ahir zamanda birbirine tutabilirsiniz, dokunabilirsiniz. Ne var? Ya hocan olursa gideceğin yerde bu olur. Geleceğimiz nokta bu oldu işte. Nerede şeriat, nerede fıkıh, nerede helal, nerede haram? Kitaplarda kaldı.